E, iki tane internetle ilgili sektörün özellikle ehalıservisi bayilerimizin de ilgilendiği. Birincisi Google reklamlarıyla ilgili e, burada e, örneğin Serhat Halı Yıkama e, Google'a yazıldığı zaman farklı firmaların çıkması, sonrasında da e, özellikle oradaki e, yıkamacı firma arandığı zaman Serhat Halı Yıkama mı? Evet. Bu noktada sipariş alınmasıyla ilgili çokça, e, çokça soru geldi. İkinci soru da biliyorsunuz şikayet var diye bir e, site var. Burada tüketici şikayetini belirtebiliyor ama siz oraya cevap hakkınız yok, cevap veremiyorsunuz. Sadece beş bin, beş bin beş yüz, altı bin gibi tarifeleri var. O bedeli ödemek mukabilinde oraya cevap verebiliyorsunuz. E, bu iki soruyla ilgili de e, fazla sorumuz geldi.
Şimdi şikayet varın sahibi ikinciden geleyim, doktordur, tıp doktoru. Ve doktorluk yapmıyor. Şu anda Amerika'da Silikon Vadisi'nde. Ee, hani bir halk deyimi var ya, köşeyi dönmüş. Çünkü Arçelik'ten yirmi bin dolar alıyor. Bosch'tan on beş bin dolar alıyor. Siz halı yıkamacısınız, sizden beş bin dolar istiyor. Böyle beş bin tane firması varsa bir hesaplayın ortalama beş bin dolardan ki o araba markalarından falan yirmi otuz bin dolar istiyor. Aylığına iki bin dolar istiyor. Ee, çok büyük bir bütçe yaptı. Milyonlarca dolar her yıl. Ee, İstanbul'da da büro kurmuştu. Beni tanır, hatta beni de çağırır etkinliklerine. Şimdi bu işin tamamen ticari tarafında o. Bunu İbrahim Güllü arkadaşımıza söyleyelim. Şikayet var alternatif bir organizasyon yapsın. Ya maliyetine ya hiç ücretsiz mümkünse e, en azından şikayet varın e, fiyatlarına gidemeyenler var. E, şikayet varın anlaşma yapmak istemedikleri var. Niye? Ondan yılda gelir iki şikayet. Küçük esnafı. Küçük esnafı da dahil edelim. Bu bir yazılım. İbrahim arkadaşımızın çevresinde yazılımcılar var. Herkes bilgisinin de zekatını verecek. Sırf malının değil. Bilginin bir engelliyi tutup bir işi yapmasına yardım ettiğimizde sağlığımızın zekatını vermiş oluyoruz. Onu o şekilde cevaplandırayım. İbrahim Bey'e söyleyelim, o tek taraflı e, şikayet vara alternatif bir yapı oluştursun.
Cevabım var.
Mesela cevabım var. Evet. Bir sorun daha vardı. Bir sorun daha vardı.
Bu Google reklamlarıyla
Google reklamlarında haksız rekabetle ilgili anlıyorum ki Emine Hanım size küçük bir el broşürü hazırlattıracak. Orada uyaracaksınız. Şirket ünvanı tam olmayan, şahıs firmasıysa T C kimlik veya vergi numarası bulunmayan e, firmalara halınızı teslim etmeyiniz, güvenli olmayabilir.
Çünkü Serhat halı yıkama diye hakem heyetinden karar çıktı mı icra müdürü al git bunu diyor. Kaç tane Serhat halı yıkama vardır? Ben buna bir şey yapamam. Bunun için tüketici kanununa madde eklendi yönetmeliğe. Bu tür ünvan hatalarını hakem heyeti düzeltebiliyor, yanına kaşesini vuruyor, her iki tarafa yeniden tebliğ ediyor. Bunu bir broşür yapın, tüketici olarak bizler bilinçlenelim. Serhat halı yıkama. Sen o zaman ilanını ünvanınla verirsin, sen ilan veriyorsan. Ee, evraklarına ünvanınla verirsin. Ciddiyeti yavaş yavaş halkı, tüketici eğitelim. Ben de bunu televizyon programlarında dile getiririm. Mesela sizin şu e, e-halı ilginç bir konu. Konferansta zamanım dar. Beş dakika vaktim kaldı. Beş dakikada geç başladım. Alacağım diyorum. Onun için siz de daha sonra Serhat Beyciğim sürdürelim diyaloğu. Hangi konuyu ne şekilde kamuoyuna, amacımız tüketici bilinçlensin ya.